İnfo Yatırım sunar.
Ekonomi Tüp TV'den herkese günaydın. Ben Dicle Bozdan. Bugün 11 Şubat 2021 Perşembe ve her Perşembe olduğu gibi İnfo Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz'la birlikteyiz. Günaydın Mert Bey.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. İlk olarak dün TÜİK'in açıkladığı işsizlik rakamlarıyla başlamak istiyorum. Verilere baktığımızda Kasım döneminde işsizlik, yani son çeyreğin ortalaması 2019 yılının aynı dönemine göre 0.4 puan düşerek %12.9 ve genç nüfustaki işsizlik ise %25.4 olarak belirtildi. Ayrıca iş gücüne katılım oranında da bir değişim söz konusu ve yıllık 3.2 puan düşüşle %49.3'e geriledi. Bu rakamları pandeminin yarattığı etkiyle yorumlayacak olursak neler söyleyebiliriz?
Valla yani bu istatistikler ne kadar gerçeği yansıtıyor orası ayrı bir tartışma konusu. Çünkü netice itibariyle bir işten çıkarma yasağı var Türkiye'de. Bunun etkileri büyük istatistiklere yansıyor. Şu anki haliyle zaten çok yüksek, özellikle genç işsizlik, hatta genç işsizlik üzerinden bakıldığında çok daha yüksek çıkıyor. Burada tabii işsizliği tanımını da doğru okumak lazım. Yani iş aramaktan vazgeçmiş insanlar var ama iş gücüne katılıp istihdam oranında önemli bir takım ilginç istatistikler ortaya çıkıyor. Yani bu hayat normalleştikten sonra pandemi süreci sonrasında işten çıkarma yasağı günün birinde kalktığındaki elbet bir yük kalkacak. Bu işsizlik verisinin çok daha yukarı doğru gideceğini göreceğiz. Bu sadece Türkiye özelinde bir sorun değil. Dünyada çok ciddi bir sorun. Hatta işsizlik konusunun Amerika'da bir başkan değişikliğine gittiğini, götürdüğünü hikayeyi hep beraber gördük. Yani Türkiye maalesef işsizlik konusuyla mücadele ederken bunu sadece bir istatistik olarak görüyor ve okuyor. Belli iş kollarına da insan çalışmasını bir yeterlilik olarak görüyoruz. Sadece oranın düşük ortaya çıkması gerekçesiyle ama Türkiye'nin mutlaka insan kaynağını bir kere yükseltmesi lazım. İnsan kaynağı kalitesini yükseltmesi lazım. Potansiyel büyümesini sürdürülebilir hale getirip hatta potansiyel büyümenin üstüne çıkarak ama bunu da bir ekonomide ısınma yaratmadan yeni iş alanları yaratması lazım. Eğitim konusunda çok ciddi sorunlar var. Katma değeri yüksek ürün üretecek bu çok ülkenin çocuklarını yetiştirmemiz lazım. Onların iş hayatına atılması lazım. Ve bu çocukların bu ülkede kalarak bu ülke için çalışmalarını sağlamamız lazım. Maalesef işi ekonomik boyutuyla değil, belki sosyal boyutuyla ele alsak çok daha doğru bir yere doğru gideceğiz gibi gözüküyor. Ama istatistik olarak bakıldığında yani çok da fazla bir anlam ifade ettiğini kendi adıma söylemem. Yüksekliğini zaten tartışmaya gerek yok. Bunun için ekonomist olmaya da gerek yok. Ama dediğim gibi şu anda bu işten çıkarma yasağı süreciyle ortaya çıkan istatistiklerinde zaten hikayenin gerçek şeyini yansıtmadığını görüyoruz. Ne zaman gerçeği daha somut göreceğiz? İşten çıkarma yasakları bittiğinde burada zaten işsizlik oranında maalesef bir yukarı yönlü hareketi tekrar yaşayacağız.
Peki. Borsa İstanbul tarafına bakacak olursak da BIST 100 dün günü %0.20 yükselişle 1547 seviyesinden kapattı. Fakat sektör bazlı baktığımızda volatilitenin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Örneğin bankacılık endeksi %0.25 değer kaybederken en fazla kazanım %1.76 ile bilişim sektöründe oldu. BIST 100 endeksinde yaşanan bu volatiliteyi ve kısaca sektörleri bu anlamda nasıl değerlendirebiliriz?
Şimdi güzel bir yere temas ettin. Salı günü sevgili Sami Altınkaya'yla da konuşmuştuk. Sadece gün sonunda baktığında piyasanın yukarı doğru gittiğini görüyoruz. Önceki gün 0.60'tı, dün 0.20. Ve sadece günlük kapanış olarak okuduğunda hikaye, aa borsa bugün de yükselmiş, ne güzel diyebiliriz. Ama gün içinde muazzam bir volatilite var. Yani en dip fiyatla en yüksek fiyat arasında hatırı sayılır bir marj açılıyor. Onun için yatırımcıların bir kere dikkatli olması lazım. Bankacılık sektörü çok uzunca bir süredir, yani bu Kasım'daki ekonomi yönetimindeki değişim sonrasında hızlı bir toparlanma söz konusu olmuştu. Sonrasında tekrar yatırımcının bankacılık endeksinde, yabancı yatırımcı bankacılık endeksinde satış, sanayi tarafında alış yönünde hareket ettiği gözüküyor. Ama genel manada şunu söylemek mümkün. Bir patinaj çekme hali piyasada gözüküyor. Bu sadece bize özel bir durum değil. Genelde de böyle. Hala işte mutasyona uğramış virüs, aşı haberleri, Yunanistan'da mesela tekrar bir tam kapanmadan söz ediliyor. Pek çok ülkede bizde vaka sayısı 8 binlerin altına gelmiyor alınan tedbirlere rağmen. Tüm bunları alt alta koyduğunda şimdilik gözüken şey şu. Yukarı doğru gitmek konusunda bir patinaj istekli gibi gözükse de hani amiyane tabiriyle araba gazı yemiyor. Onun için dikkatli olmak lazım. Yani ben yukarı yönlü hareketleri şimdi kısa vade için söylüyorum. Alım yönünde değil, satım yönünde kullanırım. Diğer taraftan 50 günlük hareketli ortalama ki daha önce 1431'e karşılık gelmişti orası. Bugün itibariyle 1455'lere geldi. 1455'in üzerinde ya da ifadeyi düzelteyim. 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece orta ve uzun vadeli pozisyon alan yatırımcı için sıkıntılı bir durum yok. Ama kuvvetle muhtemel yavaş yavaş burası çok sert olmasa da aşağı doğru salınacak gibi gözüküyor. Önce işte 1530'lar var, sonra 1508'ler var. Psikolojik olarak 1500 var. Ama dediğim gibi burada bu hikayeyi tekrar hızlı bir momentumla yukarı çevirecek, daha önce gördüğümüz yaklaşık 1580 zirvesini aşıp yukarı doğru taşıyacak bir şey şu anda çok gündemde varmış gibi gözüküyor.
Peki. Buradan dolar tarafına geçelim. Belki de spekülasyonun ya da varsayımların en yoğun yaşandığı yatırım aracı olduğunu görebiliyoruz. Neredeyse her programda ben size tahminlerinizi soruyorum. Siz de büyük bir sabırla beni cevaplıyorsunuz zaten. Fakat gelişmeler de bitmiyor. 2 gün önce yine Sami abiyle programda konuştuğunuzda aslında ben yine sormak istiyorum aynı şeyi. Yani konuşmuştunuz ama ben yine sormak istiyorum. Yıl sonu
Bakalım salıdan perşembe bir şey değişti mi diyorsun yani.
<laughs> Yıl sonu dolar TL tahmini yapan 6 kuruluştan HSBC 7.10 olan tahminini 6,5 şeklinde revize etti.
Bak.
Acaba tahmin en yüksek olan Barclays ya da UBS gibi kurumlar da tahminlerinde bir revizyona gidebilirler mi bu süreçten sonra?
Ya şimdi hikaye rasyonel bakmak lazım. Türkiye'de Kasım ayından bu yana kadar Türk lirası ciddi bir değerlenme söz konusu oldu. 8,5 liraların üstünü test etmişti dolar. Bugün itibariyle ise 7 lira seviyesine kadar geriledi. Özellikle 7.50'nin ve 7.20'nin kırılmasıyla beraber stoplarına çalıştığını gördük. İlk etapta gelen yabancı yatırımcı tarafından ülkeye sokulan dövizin yurt içindeki yerleşikler tarafından gerek bireysel gerek kurumsal karşılandığını ama sonrasında onların da artık alma tarafında çok istekli davranmadıklarını gördük. Bu da fiyatları aşağı doğru getirdi. Teknik olarak bakıldığında grafikte 6.85 artık gözüküyor. Burası işte bu yaklaşık 5-6 hafta boyunca böyle 2 kuruş arasında giden gelen alan burası. Grafiği çok zorlarsan 6.50 gözüküyor. Ama bu grafikte gözüküyor. Buraya gelir gelmez ben bunu bir şey diyemem. Şimdi şunu söyleyeyim. Kasım ayından bu yana Türkiye ekonomisinde radikal olarak, yapısal olarak bir sorunu çözdü mü? Hayır. Zaten yapısal olarak 3 ayda bir şey çözmesi mümkün değil. Bizi buraya kadar getiren konu ne? Merkez Bankası'na yapılan görev değişikliği sonrasında Merkez Bankası rasyonel politikalara dönüşü ve sıkı para politikasındaki vurgusu Sayın Başkan her fırsatta. Bunun da piyasalarda yarattığı bir güven var. Şimdi sorulardan bir tanesi şu. Türkiye'de çok uzun süredir bir yüksek faiz tartışması var. Ve faiz Türkiye'de yüksekliği çok yüksek. Şimdi işler biraz yoluna doğru girmeye başladığında acaba tekrar bu faizlerin yüksekliği düşürülmesi gerektiği konusunda sesler yükselmeye başlar mı? Başlarsa piyasanın tepkisi buna ne olur? İki, her ülkede olduğu gibi Türkiye'de de bu kurun olması gereken bir seviye var. Bence o kur bazı yabancı kurumların söylediği gibi böyle 7 liraların altında değil. Bunun ihracatçı üzerinde yaratacağı bir baskı var. Ki yukarı giderken de çok ihracata yansımadı ama onu da söyleyeyim. Ama ithalat tarafında büyük bir baskı yaratması mümkün. Bunun bize dış ticaret açığı olarak bir baskı yaratması mümkün. Bakın hesaplamalar 2021 yılında turizmden önemli bir gelir elde edileceğine yönelik ama hikaye çok oraya gitmiyor gibi sanki. Yani umduğumuz kadar bir turizm gelirini de yaz aylarında bulamama riskimiz var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası net rezerv konusunu çözdü mü? Hayır. Dolayısıyla bunun bir denge noktası olması lazım.
Ki Sayın Başkan yavaş yavaş döviz alım ihalelerini biraz daha detaylarını vermeye başladı. O nedenle bu kur 7 liranın altına kayar mı sence diye soracak olursan kayması mümkün. Ama yıl sonu 6.50 olur mu? Bu bence çok iddialı. Bunu bekleyenler var. Bunu bekleyenlerin temel hikayesi Merkez Bankası'nın 17 faizi yıl sonuna kadar sürdüreceği ve başka üzerine hiçbir siyasi, jeopolitik, ekonomik riskin de üstüne binmeyeceği varsayım. Neticede bir tahmin yaparken bir senaryo kurarsın ve altına varsayımlarını yazarsın. Belli ki bu arkadaşlar da bunları yazmışlar. Ha, Türkiye yıl sonuna kadar 17 enflasyona gider mi? Ben gideceğini düşünmüyorum. Ben en az 300 puanlık bir faiz indiriminin yıl sonuna kadar söz konusu olacağını düşünüyorum. Bu kadar kırılganlık varken, bu kadar jeopolitik risk varken, hala Amerika ilişkileri, AB ilişkileri varken ben çok iyimser olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ve şunu da söyleyeyim, o seviyelere kadar gelmiş bir kurun Türkiye ekonomisine bir katkı sağlayacağını düşünmüyorum. Bu işin makro tarafı. Mikro taraftan baktığımda sana bana, vatandaşa da bir katkısının olacağını düşünmüyorum. Yani kimse efendim işte 8,5 lirada yapılan zamlar şimdi yavaş yavaş geri aldı. Bak burada 7 liraya geldi. Yok efendim 6,5 liraya geldi. Vatandaşın da biraz satın alma gücü rahatlar falan diye bekleyen varsa onlar gerçekten hayal görüyorlar. Ben Türkiye'de fiyatı yükselmiş bir şey düştüğünü hiç görmedim bugüne kadar. Hatta bak daha da iddialı konuşayım. Yarın herhangi bir gelişme olur da kur bir anda 7.50'ye 7.70'e gidecek olursa o 8,5 lira fiyatlamışların %90'ının dönüp bir tur daha yukarı doğru fiyat vereceklerini görürsün. Dolayısıyla ben o tahminin kendi varsayımları içerisinde tutarlı olabilir elbette ki. Ben o tahminin çok iyimser olduğunu düşünüyorum ve bu kurun 7 liranın altına kayma ihtimali belirdi ve kuvvetlendi bence. Ama kalıcı olur mu? Olacağını düşünmüyorum. İki, ekonomiye gerçekten bir katkı sağlar mı sorusunun cevabına da net biçimde evet diyemiyorum.
Peki. Aslında şimdi aklıma geldi. Dün Sami abinin yayınında bir izleyici sormuştu. Aslında çok da mantıksız değil. Şimdi Amerika 1.9 trilyon dolarlık bir teşvik paketini sunacak. Bir taraftan Powell'ın açıklamaları vardı.
Evet.
Sanırım para basmaya devam edecekler. İzleyici şöyle sormuştu. Yani acaba bu teşvik paketleri ve para basımı sonucunda global bir enflasyon olabilir mi?
Şimdi birincisi zaten bu zayıf dolar teması dünyada devam ediyor. Bizim elimizdeki en önemli fırsatlardan bir tanesi bu. İşte 91,5 lira kadar gittikten sonra tekrar 90'lı seviyelere geldi.
Yavaş yavaş dünyada bir enflasyon beklentisi de oluşmaya başladı. Ama bunun çok kısa vadede ortaya çıkmasını beklemek çok gerçekçi değil. Fed'in burada sözlü yönlendirmeleri var. Fed uzun bir aradan sonra bir ortalama enflasyonu hedef olarak koydu. Yani nokta atışı olarak değil, uzunca bir süre belli bir ortalamanın yakalanmış olması ifadesi var. Bir enflasyon riski bence, enflasyon riski demeyelim ona. Enflasyon beklentileri bir yukarı yönlü revize senaryosu yavaş yavaş oluşuyor gibi ama bunun çok hızlı olacağını düşünmüyorum. Buradan çıkacak sonuç şu, bunun yaratacağı başta Amerika olmak üzere tahvil faizlerine yukarı doğru baskı olabilir. İşte biz bundan kendi payımıza düşeni alabiliriz. Yani bizim faizlerin üzerinde de bir baskı olabilir. Demek ki son bir ilave olsun. Türk lirası şu anda bir carry trade süreci yaşıyor. Yani sıfır maliyette borçlan ya da çok düşük maliyette borçlan, gel burada Türk lirası pozisyon olarak para kazan gibi muazzam bir döngü var. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu faizlerin yüksek kalması lazım. Bir gerçek fiyat istikrarına ulaşmak için. Ama gerçek fiyat istikrarına ulaşmak için sadece faizin yüksekliği yetmez. Onun da adını koyalım. İki, elbette ki bu yüksek faizin büyüme üzerinde, ilk sorduğun sorudaki istihdam üzerinde, işsizlik üzerinde şeyleri var, baskısı var. Ama maalesef her vadede yapmış olduğumuz hatalar bugün önümüze çıktı. Yani yarını kurtarmaktansa siz gençlerin geleceğini kurtarmak adına Sayın Cumhurbaşkanı ifadesiyle bir acı reçete mutlaka ortaya çıkacak.
Evet, bence gayet tatmin edici bir cevaptı. Son olarak da altın değerlendirecek olursak hem ons altında hem gram altında dün bir miktar yukarı yönlü kıpırdanma olduğu görüldü. Fakat bugün tekrar bir düşüş var ve ons altın 1836 seviyesinde. Sanırım dolarda söylediklerimiz altın için de geçerli oluyor. Bununla alakalı son olarak ne söyleyebiliriz?
Vallahi çok kısa bir tek şey söyleyeyim. Ons tarafı 1870'in üstüne gidip, yani önce 1850'nin, yani o 1850-1950 bandına geri dönmedikçe, o bandın içinde 1870'in üstüne yerleşmedikçe altın için şu anda fiyatlaması açısından çok iyimser olmaya gerektirecek bir şey yok. Ama aşağı doğru çok ciddi bir baskı olacağını düşünmüyorum.
Yani gram altın yorumunu ısrarla soruyorlar. Peki gram altın için nasıl bir yorum yapabiliriz?
Yani büyük ihtimalle soran arkadaşların pek çoğu yaklaşık 450 lira, 470 lira ve üzerinde pozisyon almış yatırımcılar. Onlar açısından sıkıntılı bir süreç. Kısa vadede çok, yani onların zararını telafi edecek seviyelere gelmesini beklemek çok gerçekçi değil. Yani bunun için ya uluslararası alanda ons fiyatının kopup gitmesi lazım. İşte 2000 dolarların üzerine. O şu anda çok senaryoda değil. Ya kurun bir anda patlaması gitmesi lazım. O da şu anda çok senaryo dahilinde değil. Dolayısıyla bu yatay seyir devam edecek. Hatta bir miktar da aşağı doğru gelme ihtimalimiz var. Ama şunu unutmayalım ki bir kere her bekleme, yani her pozisyon bir vazgeçiş. Şu anda Türk lirası %1,5'luk bir getiriden oluyor aslında yatırımcı. Nerede olursa olsun. Dolarda, altında, başka bir yer. Yani 1,5'un üstüne bir getiri elde etmelisin ki o pozisyonda kaldığına değsin. Ama büyük montanlı zararlar olduğu için yatırımcı bu zararı sineye çeker mi? Ya da ortadaki o işte atıyorum %15'lik, 20'lik zarar ne kadar sürede çıkar? Yani mevcut pozisyon olanlar bence koruyacaklar, sabırla bekleyecekler bir sürede. Hiç döviz pozisyonu, pardon altın pozisyonu olmayanlar içinse bence yavaş yavaş altın pozisyonlanmanın zamanı geliyor gibi gözüküyor.
Peki, son olarak dedim ama yine bir soru geldi. Bu son olarak artık.
Peki.
Şimdi, borsada bir balon olduğu söyleniyor. Şimdi Murat Çakır da bununla alakalı bir şey yazmış. Hani balon olduğunu söylememiş ama Halkbank davasından sonra, yani Mart'taki Halkbank davasını söylüyor sanırım. Bizim borsa çöker mi demiş.
Yani birincisi borsada balon falan yok. Onu söyleyeyim. Borsa hala ucuz. Yani ucuzluğu bir kere şuradan çıkartabiliriz en basit manada. 5 yani 51 binleri görmüş dolar bazında bir endeksten söz ediyoruz. Şu anda 20 binlerde neredeyse bakıldığında. Bir balon olduğunu söylemek mümkün değil. Hatta Borsa İstanbul'un görece hala ucuz kaldığını söylemek de mümkün. Bu işin bir tarafı. Balon dediğin şey başka bir şey çünkü başka bir hikaye. Halkbank davası konusu, ya o davadan ne çıkacağını bir görmek lazım. Çünkü davadan ne çıkacağını görmeden bir şey söylemek mümkün değil. Ama benim duyduğum, bildiğim Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında iyi bir diplomasi trafiği şu anda yürütülüyor. Ama oradan çıkacak bir karar ve kararın içeriği, yani bu kişilere bir ceza olabilir, kuruma bir ceza olabilir, ülkeye bir ceza olabilir. Bunların gelecek, yani mahkemeden çıkacak bir karar illa burada çok ciddi bir tahribat yaratır demek doğru olmaz. Hatta şöyle bile olabilir, korkulan kadar bir sorun ortaya çıkmadı deyip olumlu da fiyatlanabilir. Onun için bu konuda yorum yapanlar açıkçası biraz suya resim çiziyorlar. Ama sadece Halkbank davası değil, Türkiye'nin önünde pek çok risk var. Dolayısıyla yatırımcının bu riskleri göz ardı etmeden pozisyonlanması gerekir. Onun için ise yukarı giderken satmak, aşağı gelirken almaktan kastım buydu. Mümkün olduğu kadar pozisyonları bir gözden geçirmek, varsa kredili pozisyonları biraz azaltmak, riski düşürmek, bunlar yapılması gereken şeyler var.
Peki, çok teşekkür ederim. Her perşembe olduğu gibi çok keyifli bir yayındı.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İnfo Yatırım sundu.